Evet, bugün aklıma intro fikri gelmedi. O yüzden arkadaşlar kanalıma abone olup videoma like attıktan sonra yorumlarda intro fikri... Bu oyunu seçmemin ana nedeni... <laughs> Bu ne? Kim geliyor? Ben mi? Kendi kendime mi konuşuyorum? Abo, otomata bak. Bu ne, el mi bu? Kanamış el mi bu? Yani belli yani bu otomatta zaten biri bir şey almaya çalışırken bir yerlerine bir şey yapabilir yani. Bu nedir? Aa, yerde para buldum. Yerde 10 yen buldum. Mükemmel.
こっちで合ってるのかな。
Mükemmel. No. Abi ben Japon dilini gerçekten öğrenmek istiyorum ya. Arkadaşlar dünyanın en böyle samimi dili olabilir ya. Abi kediye ketçap vermeyin demedim mi ben size?
先に家に入っててって言われたけど、あいつバイトでもしてたっけ。
Ne? Ben kendi kendime mi konuşuyorum şu an? Kime konuşuyoruz biz ya? Şimdi evime gideceğim. Ve şu ışığa gidersem biri beni bir yanına böyle... Şu merdivenlerden böyle teker teker kim inmeyi seviyor? Yani şuradan üçlü üçlü çıkmak varken niye teker teker şey yapıyorsun ki? Zaman zaman kaybı. Bizim görüş açımız niye böyle? Bizde bence %100 astigmat var ya. Baksana yani şu ışığı zaten böyle görüyorsak astigmattan da ileride bu başka bir şey. Körlüğe doğru gidiyor bu. Görünmez bariyer geçmemi engelliyor. Merhabalar. Oh shit. Adamım şuna bakar mısın? Atlayıp ters dönse böyle çiçekle birlikte abi çok çok ironik olurdu. Çok güzel olurdu. Kurbağa saksı ya. Daha hayatta görmediğim <laughs> çok şey varmış. Bunu <laughs> görmüş oldum. Ya var ya öyle bir ortam yapmışlar ki her an camdan bir Foxy atlayabilir gibi üstüme. <laughs> Lan burada bu kadar ışık var mıydı? Göz doktoruna gitmen lazım senin acilen. Yerde 10 yen buldum. Artık zenginim. Gidip kendime ramen yapabilirim. Bu ne? Aa oğlum her yere para bırakıyorlar. Bu gidişle business yapacağız lan sokakta. Yemin ediyorum dilencilik yapmaya da gerek yok. Yemin ediyorum sokak madenciliği yapıyoruz şu an. <laughs> Merhabalar. Foxy Bey lütfen üstüme atlamayın. Ya boşuna mı geldim bu kadar buraya? Ben sokaklarda tek başına dolaşan bir kızım. Ve arkamda büyük ihtimalle bir manyak var. Ve lanet olası anahtar buradaymış. Limon tree mi bu? Bu nasıl limon tree? Armuta benziyor lan bu. Teyze. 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 Teyze uyuyor mu? Bu ne? Kim dermiş abi orayı, niye dermişler ya? Teyze. Komşular mı izliyorsun gizli gizli teyze? Arkadan bir ses geldi bak. Teyze bana eşek şakası yapıyorsan şimdiden yapma. Elimde levye var. Her an kafana geçirebilirim. Kafana geçirirsem büyük ihtimalle ya şu levyenin şu şey kısmı var ya, yamuk kısmı var ya, kafan o şekli alır yani.
Kanca mıymış bu? Ben levye sanıyorum bunu ya. Ne şimdi? 4 Nisan. Taşınma sonunda bitti. Buraya taşınmaya karar verdim çünkü kira çok ucuz. Dürüst olmak gerekirse benim gibi kırılmış bir öğrencinin böyle güzel bir odaya sahip olabileceğine inanamıyorum. Bugün kutlamamı kutlamak için. Kutlamamı kutlamak için. <laughs> Kutlamayı kutlamak mükemmel. Hepsi, bu nasıl çevir abi? Merhabalar. Merhabalar. Şundan da bir parça alayım mı? Evet. Bir şey takmadan kurutuyoruz. Mükemmel. Ki boş boşuna yapmışlar herhalde. Bluetooth'la bağlanan önceki kiracı her şeyi bıraktı. Ve sahibi onlardan kurtulmak için çok tembeldi. Babam bu evi çok fazla seviyor gibiydi. Biraz daha kalmak istediğini söyledi. Günlük okumak dünyanın en sıkıcı şeyi olabilir. Ben kısaltacağım. Bu evin eski kiracısı her şeyini bırakıp kaçmış ve bugün de evin sahibi buna, yani artık günlüğü yazan kimse ona tuhaf davranmış. Bu kadar. Ben 7 sayfa daha mı okuyacağım ya? Ya ne yapacağım? Nerede bu kadının kağıtları her yere loot gibi dağıtmış ya. Oo, ses efektleri mükemmel dizaynlanmış. Dışarıya çıktığımız anda kalitemiz artıyor. Bence karakterle ilgili bir şey, oyunla ilgili bir şey değil bence. Yalnız bir kızım ben. Bir şeylerle uğraşmayı seven. Çünkü başka işim yok. Bu ne lan? Dede? Dede. Normalde dedeler böyle inşaata bakar. Herkes nerede abi? Herkes nerede ya? Ne olur ya. Dedenin teki zaten kafayı yemiş. Ya da yaptığı sanat eserini çok sevdi. Ayakta mı uyuyor acaba? Bir. Şimdi eve gidip bu kağıdı açıp yine teyzenin boşlarını dinleyeceğiz herhalde. Bugün onun için yeni bir dönem başlamış ve sabah odadan çıktığında caddenin karşısında oturduğu apartmanla ilgili kötü dedikodular yapan teyzeyi görmüş. Oğlum. Evdeyseniz açın abi. Evdeyseniz açın. Dede. Hadi senin tam çok güzel olmuş duvarlar ya. Harbiden çok güzel olmuş. İnanılmaz olmuş. Anlıyorum senin duvarlara olan ilgini, sevgini. Bu adam aslında Fenerbahçeli ve Galatasaray'ın kazandığını mı duydu? Şimdi Karkar gel buraya. Şu kağıdı vereceğim, ben de sana balık vereceğim. Oldu mu? Anlaştık mı? Al bakayım sen şunu, hadi görüşürüz. Çeviri mükemmel olduğu için az çok bir şey anlayabildim. Komşuları ona bugün çok korkunç bir şekilde bakmış herhalde. Ve sınıfta bir tane kızdan hoşlanmış. Karışmaya hazır. Ne demek? Sizin hayal gücünüze bırakıyorum. Dedem, canım dedem. Duvarları seviyorsun. Hadi gel birlikte bakalım. Şurada kağıt varmış da onu almam gerekiyor dedem. Lütfen bana zarar verme. Dede? Dede nereye gitti?
Dedem. Bu ne? Merhabalar. Jumpscare gelecek mi acaba? Ya bu ketçap sevdası nedir ya? Annem yine odama geldi. Ona artık gelmesi gerekmediğini söyledim. Galiba babamla tekrar kavga etti. Pasif, agresif. <laughs> Bugün Miraçan ile konuşabildim. Ne? Ah, harika bir gün. <laughs> Miyav kedi. Kedi beni niye aldınız? Hayır. Ya kediyle ne yapacaksınız? Yani ben niye eve gitmiyorum? Ben... Bu ne?
時計止まってる。
What the hell? Saat neden geçmiyor hanımefendi? Saat sence neden geçmiyor? Çünkü hayaletler zamanı durdurabiliyor. What the fuck is that? Anal genişletme, zaman durması, hayalet stili. Sen kurtulamazsın artık. Lan. Abi. Bak ilginç ilginç sesler çıkarma bana. Bak kapıyı da açmışsın. Ceyran yapacak, üşüyeceksin ya. Mükemmel. Mükemmel ya, mükemmel ya. Para için sağ ol bu arada. Aha. Oğlum yemin ediyorum her yeri loot olarak bırakmış bu çocuk ya. Orada kaçış yok. Gerisini okuyamıyorum. Ve tek gözlü gülücük. Dur lan, bunları hayaletler mi yazdı?
けどもう帰る。
Artık çok geç canım, eve gitmem gerek de falan da filan da. Hikaye yapma bize ya, ne olur. Ne olur hızlı hızlı koşarak git. Koşarak gidersen belki kurtulursun. Kapı niye kilitli kapı? Kapı niye kilitli? Camdan atla, camdan atla ne olur. Şimdi ben bu deliğe bakarsam %100 jumpscare gelecek ya da deliğe bakan deli bir amca göreceğim. Zamanı durdurabilen. Bakalım bakalım. Bu ne? Oğlum kendine müzisyen var lan orada. Kendine müzisyen de mi hayal etmiş? <gasps> Oh shit. Ne gerek vardı şimdi?